Ben şahsi olarak uzun zaman sonra Van Bronckhorst'u Şenol Güneş'i çok benzettim. Bir Şenol Güneş hayranı olarak.
10 yıldır şampiyon olamıyorsunuz. Mourinho herhalde bunu kıracağına inanıyorsunuz.
Çok inanıyoruz, çok güveniyoruz. İnşallah.
Her zaman tam. Ali Koç'a da tam. Yani Fenerbahçe'ye de tam ama umarım olur yani. Gönlümüzün şampiyonu Fenerbahçe. <laughs>
Ya Beşiktaş 5 tane attı, iyi oldu yani. Okan Buruk'a da ders olsun.
Okan Hoca'ya çok güveniyoruz. Okan Hoca'nın yani inanıyoruz ona. Başarabileceğini, tekrar başarabileceğini, 25. şampiyonluğu alabileceğini düşünüyorum yani ben.
Vallahi Fenerbahçe ile Beşiktaş'ı kafa kafaya görüyorum bu sene. Galatasaray'dan pek umudum yok.
Bu sezon yani yaptığımız güzel başlangıçtan ve verdiğimiz güzel teknik direktör değişiklikleri olsun, takviyeler olsun Beşiktaş'tan umutluyuz.
Beklentilerimiz abi geriye top oynamayı kaldırsınlar, düzgün top oynasınlar. Zaten büyük ihtimal şampiyon olacağız.
Trendyol Süper Lig'de 2024-2025 sezonu heyecanı başlıyor. Biz de sokağa çıktık futbol severlere Fenerbahçe ile Galatasaray ile Beşiktaş'la alakalı beklentilerini soracağız. Ve tabii ki bu yılın favorisi kim, onun cevabını öğreneceğiz. Hangi takımlısın?
Beşiktaşlıyım.
Beşiktaş Süper Kupa galibiyetiyle başlıyor sezona.
Evet.
Nasıl bir Beşiktaş izledin ve neler bekliyorsun bu sezon?
Ben şahsi olarak uzun zaman sonra Van Bronckhorst'u Şenol Güneş'i çok benzettim. Bir Şenol Güneş hayranı olarak. Hücum futbolu olması çok hoşuma gitti. Aynı zamanda geçiş futbolu da.
Hangi takımlısın?
Galatasaray.
Galatasaray sezona hayal kırıklığıyla başlıyor ama son 2 yılın şampiyonu. Ne bekliyorsun bu sezon Galatasaray'dan?
Süper Kupa'da biraz beklentimizin dışında oldu ama takımda bir rehavet ortamı vardı. O açıdan biraz daha ders aldığımızı düşünüyorum. Sezona yeni transferlerle Sara Jelert ve diğer yapılacak transferlerle daha iyi şekilde gireceğimizi düşünüyorum.
Hangi bölgelere transfer gerekli Galatasaray'da?
Ya Sara'yı ben 10 numara olarak düşündüğüm için Torreira'nın yanına birini daha bekliyorum. Sol beke Kön defansif zafiyetleri olduğu için defansif olarak iyi olan bir sol bek bekliyorum ve Abdülkerim'le Nelson'un formsuzluğundan dolayı bir tane sol stoper bekliyorum.
Son olarak bu sezon şampiyonluk favorin kim?
Süper Kupa'da yaşanan hezimetten gereken dersleri çıkardığımız takdirde yine 3. sezon üst üste şampiyon olacağımıza inanıyorum.
Hangi takımlısın?
Fenerbahçeliyim.
Mourinho'lu Fenerbahçe'den bu sezonki beklentin neler?
Yani Fenerbahçe'den bu sezon güzel bir orta saha transferi gelirse Avrupa'da özellikle ya Şampiyonlar Ligi'ne çıkabilirse Şampiyonlar Ligi'nde, Şampiyonlar Ligi'ne gidemezse UEFA Avrupa Ligi'nde güzel şeyler bekliyorum. Yani bir çeyrek final, Avrupa Ligi'nde olursa yarı final falan bekliyorum.
Orta saha dışında Fenerbahçe'de hangi bölgelere transfer yapılmalı?
Ya şu an için bence kadro zaten tamamlandı. Zaten Mourinho'nun kafasındaki kadro da tam olarak oturdu. Sadece orta saha transferi kaldı. Bence orta saha dışında transfere gerek yok. Çünkü diğer bölgeler tam.
Son olarak şunu soracağım. Bu sezonki şampiyonluk favorin kim?
Bu sezon dört büyük takım da gerçekten güzel kadroya sahip. Ben Fenerbahçe ve Beşiktaş arasındayım.
Hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Herhalde sezona yapabileceğiniz en büyük başlangıcı yaptınız. Bu sezon Beşiktaş'tan ne bekliyorsun?
Şampiyon olmayı bekliyorum.
İnanıyor musun peki Van Bronckhorst'a, futbolculara?
Evet. Çok inanıyorum.
Var mı ekstra ekleyeceğim bir şey?
Yok, teşekkürler.
Hangi takımlısınız?
Galatasaray.
Galatasaray sezona iyi başlayamadı aslında ama son 2 yılında şampiyonu. Bu sezon Galatasaray'dan neler bekliyorsunuz?
Ya Galatasaray genellikle sezona kötü başlangıçlar yapıyor ama şampiyon olarak bitiriyor. Bu sene de Beşiktaş'a farklı yenildik. Bu sene Beşiktaş da iyi geliyor. Fener de iyi transferler yaptı. Beşiktaş'a karşı aldığımız kötü sonuç transferlere yönelik hamleler yaptırmamızı gerektiriyor ve yapacağız gibi de gözüküyor. Bu üç takım arasında bir şampiyonluk mücadelesi olur. İnşallah Galatasaray sonuca ulaşır.
Var mı favorin? Bu üç takım arasında hangi taraf daha ağır basıyor?
Ya Galatasaraylı olduğum için bir tık daha Galatasaray'ı favori görüyorum. Abi Fener Beşiktaş da sürpriz yapabilir diyeyim.
Şimdi teknik direktör Jose Mourinho, yani dünya çapında bir teknik direktör olduğu için beklentimiz çok yüksek ondan. İlk hedefimiz şu an Şampiyonlar Ligi'ne katılabilmek. Lille'i eleyeceğiz inşallah sahamızda. Yani Şampiyonlar Ligi'ne katılıp yıllar sonra gidebildiğimiz yere kadar gitmek hedefimiz. Ligde tabii ki şampiyonluk bu sene.
Peki Süper Lig'de bu sezon favoriniz Fenerbahçe mi?
Tabii ki Fenerbahçe.
10 yıldır şampiyon olamıyorsunuz. Mourinho herhalde bunu kıracağına inanıyorsunuz.
Çok inanıyoruz, çok güveniyoruz. İnşallah.
Hangi takımlısın?
Galatasaray.
Sezona kötü bir başlangıç ama son 2 yılında şampiyonu aynı zamanda. Ne bekliyorsun bu sezon Galatasaray'da?
Ya her sezonun başındaki gibi Galatasaray her zamanki gibi kötü. Çünkü aralığa kadar bir takımın oturmaması, yönetim sorunlarımız var. Her yıl tekrarlanan şeyler. Ama tekrar düzeleceğini düşünüyorum. Zaten bizim hedefimiz bu yıl Türkiye değil de Avrupa. Gerçekleşeceğini düşünüyorum. Tabii sezonun sonunda yine şampiyon olarak bitirebiliriz.
Peki kadro için hangi bölgelere takviye yapılmalı?
Kesinlikle orta saha ve forvetlerin artık değişilmesi gerekiyor. Yani mesela Icardi ve Mertens'in çok yüksek performanslar elde ettiler. Ama ikisi de yaşlandı ve bu seneki performansının iyi olacağını düşünmüyorum. Hani bu yıldızların kesinlikle değişmesi gerek.
Bu sezonki şampiyonluk favorin kim peki? Son olarak bunu sorayım.
Bu sene şampiyon olarak Fenerbahçe ve Beşiktaş arasında gidip gidip geliyorum. Çünkü Beşiktaş'ın yaptığı transferler ve Fenerbahçe'nin yaptığı Jose Mourinho gibi ve yıldız futbolcular, iki takım da çok iyi bir başlangıç yaptı. Ama dediğim gibi sonuç yine Galatasaray'ın olabilir. Her zamanki gibi.
Hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Sezona iyi bir başlangıç, Süper Kupayı da aldınız. Neler bekliyorsun bu sezon Beşiktaş'ta?
Yani son zamanlarda biraz uzaklaşmış olsam da sezona iyi bir başlangıç yaptılar. Umarım bu motiveyle devam ederler.
Peki bu sezon var mı bir favorin?
Milli takım maçlarından dolayı aslında Semih'ten biraz bir hani görmek istiyordum onu. Beşiktaş'ta da Semih'i daha çok görürsem sevinirim diye düşünüyorum.
Şunu sorayım, Süper Lig'de bu sezon sence şampiyon kim olacak?
Gönlümden tabii ki de Beşiktaş geçer ama bu yani zorlu bir mücadele. Tabii ki de en iyi olan kazansın, her zaman öyle derim yani. <laughs>
Hangi takımlıyız?
Fenerbahçe.
Bu sezon neler bekliyorsunuz Jose Mourinho'lu Fenerbahçe'den?
Vallahi çok bekliyoruz, çok şey bekliyoruz ama yani Portekizlerden yana da pek şansımız yok gibi. İnşallah her şey gönlümüzce olur.
İnşallah diyelim. Bu sezon var mı şampiyonluk favoriniz?
Var tabii ki biz. Fenerbahçe her zamanki gibi. <laughs>
Sonuna kadar herhalde bu sezon inancınız tam.
Ya her zaman tam. Ali Koç'a da tam. Yani Fenerbahçe'ye de tam ama umarım olur yani. Gönlümüzün şampiyonu Fenerbahçe.
Hangi takımlıyız?
Galatasaraylıyım.
Kötü bir başlangıç sezonu ama son 2 yılında şampiyonu. Neler bekliyorsunuz bu sezon Galatasaray'da?
Evet, baktığımızda bayağı bir kötü bir başlangıç oldu hani bizim açımızdan. Ama sezon olarak ya çok fazla transfer yapmadık bu sezon. Ama oturmuş bir kadro var. Yani Okan Hoca'ya çok güveniyoruz. Okan Hoca'nın yani inanıyoruz ona. Başarabileceğini, tekrar başarabileceğini, 25. şampiyonluğu alabileceğini düşünüyorum yani ben şahsen.
Bu sezon şampiyonluk favoriniz Galatasaray mı?
Tabii ki. Tabii ki her zaman Galatasaray ama bu sene daha da ağır bir şekilde Galatasaray diyorum.
Hangi takımlıyız?
Fenerliyim.
Ben de Fenerbahçeliyim.
Bu sezon Fenerbahçe'den beklentileriniz neler?
Bence bu sene artık oluruz diye düşünüyorum. Ben Fenerbahçe'ye güveniyorum.
Bence Beşiktaş şampiyon olur çünkü Beşiktaş çok iyi oyun oynuyor.
Peki şunu sorayım. Üstünüzde antrenman ürünlerini de görüyorum. Galiba futbolcu olma hayaliniz var. Nedir futbolcu olduktan sonraki hayaliniz?
Futbolcu olduktan sonraki hayalim çok iyi yerlere gelmek ve ailemi gururlandırmak istiyorum.
Arsenal'de oynamak.
Senin var mı hayalinde bir takım?
Benim hayalimde takım Real Madrid'de oynamak istiyorum.
İnşallah hayalleriniz gerçek olur diye. Hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe'den bu sezon beklentilerin neler? Jose Mourinho da geldi.
Vallahi hoca geldi. Hocadan beklentimiz var ama bir orta saha transferleri lazım. Yaparlarsa şampiyonluk adayız. Yapmazlarsa ikinci, üçüncü yine olabiliriz ya.
Orta saha dışında var mı Fenerbahçe'nin eksik bir bölgesi?
Yani bence sistemde bir hata var. Eksik olarak sistemi söyleyebilirim. Başka bir bölge yok. Transfer yaptılar zaten.
Sistemle alakalı nasıl bir sıkıntı var?
Vallahi İrfan Can Kahveci oynatmıyor hoca. İnşallah oynatmaya başlar. Çünkü İrfan Can Kahveci iyi bir topçu. Tadic'i sağ kanatta kullanıyor. Tadic sağ kanatta etkisiz kaldığını düşünüyorum. Solda daha etkili oluyor. Maximin'i de aldı ama bakalım ne olacak. İrfan Can Kahveci oynatması lazım bir şekilde. Ayrıca Krunić'ten de kurtulmak lazım. Yani Krunić'ten kurtulursak inşallah daha iyi oluruz.
Bu sezon şampiyonluk favorin Fenerbahçe mi?
Vallahi Fenerbahçe ile Beşiktaş'ı kafa kafaya görüyorum bu sene. Galatasaray'dan pek umudum yok. İnşallah biz oluruz. Yani öyle diyeyim.
Hangi takımlısın?
Beşiktaş.
İyi bir başlangıç sezona, kupayı aldı Beşiktaş. Sezon genelinde beklentilerin neler?
Bu sene hedefimiz şampiyonluk. Avrupa'da da iyi işler yapmasını bekliyorum hocamızın. Galatasaray Süper Kupa galibiyeti zaten büyük bir başarıydı. 5 tane attık zaten. Immobile, Rafa Silva olsun iyi transferler. Bu sezon Hasan Başkan güzel transferler yaptı. 2-3 transferle de takımı destekleyip şampiyonluk yolunda en büyük aday olduğumuzu düşünüyorum.
Beşiktaş'ın peki hangi bölgelere transfer yapması gerekiyor? Hangi bölgelerde eksik var?
Öncelikle bir stoper alması gerektiğini düşünüyorum. Bir de sağ bek alırsa cidden şampiyonluk yolunda büyük bir adım olur bizim için. Ön tarafta da sağ tarafta Rashica var ama bir oraya da bir transfer bekliyorum yani öyle söyleyeyim.
Hangi takımlısın?
Galatasaraylıyım.
Kötü bir başlangıç sezonu ama son 2 yılında şampiyonu. Bu sezon Galatasaray'dan ne bekliyorsun?
Bu sene Galatasaray'dan yine umudum var. Beşiktaş maçı bizim için ders oldu. Yani normalde Beşiktaş maçına çok rahat gittik yani kazanırız. İki yıl üst üste kupa kazandık ya. Ondan sonra işte bir şey oldu yani ego tatmini. Ya Beşiktaş 5 tane attı, iyi oldu yani. Okan Buruk'a da ders olsun. Yoksa yine Fatih Terim gelir. O şekil ama biz her zaman Mayıslar bizimdir. İlk yarı her zaman kötü başlarız ama son yarı fişi çekeriz.
Galatasaray'ın hangi bölgelere transfer ihtiyacı var?
Galatasaray'ın şu anlık orta sahaya ihtiyacı var. Bir de bu kanatlara, bu şeyden memnun değilim ya. Bu Kerem Aktürkoğlu. Onu göndersinler abi Avrupa'ya. Yeter o. Olmuyor yani.
Peki şampiyonluk favorin?
Şampiyonluk favorim Galatasaray. Eğer biz olamazsak zaten 2 sene üst üste olduk. Bayern Münih olduk ligin. Fenerbahçe'nin olmasını isterim. Beşiktaş olacak.
Öyle mi? Beşiktaş'ı istemiyor musun Galatasaray'da?
Ya Beşiktaş'ı iyi takım ama pek sevmiyorum. Bir de 5 tane gol attılar zaten.
Yani aramız iyiydi de şu an kötü yani.
Hangi takımsın?
Galatasaraylıyım.
Bu sezon Galatasaray'dan beklentilerin neler?
Galatasaray bu sene kesinlikle şampiyon olacak. Bütün ümidim onda.
2 yıldır arka arkaya şampiyonunuz ama kötü bir sezon başlangıcı. Beşiktaş'a Süper Kupa'da kaybedildi. Ama sen herhalde takımdan ümidini kesmedin.
Tabii ki de kesmedim. Şu an zaten üst üste şampiyonluk iyi geldi. Beşiktaş mağlubiyeti bizi yıldıramaz. Sürekli olabilen bir şey. Maç bu sonuçta. Ama sonrasında kesinlikle toparlayacağını düşünüyorum.
Peki Fenerbahçe ve Beşiktaş'la alakalı neler söylersin? Fenerbahçe'nin başında Jose Mourinho var özellikle. Dünyaca ünlü bir teknik adam.
Yani Jose Mourinho bizim takımımıza da çok fazla bilindik insanlar geldi. Fatih Terim olsun bilmem ne olsun. Gerek başarılı oldu gerek başarısız oldu. Aynı şekilde Fenerbahçe'nin de üstün olması, parasal anlamda da üstün olması yeneceği anlamına gelmiyor açıkçası.
Hangi takımlısın?
Fenerbahçeliyim.
Bu sezon Fenerbahçe'den beklentilerin neler?
Şampiyon olmaları ve Jose Mourinho yeni geldi zaten. Umarım güzel bir sezon geçiririz bu sene. Bu sene şampiyon olmayı diliyorum artık.
10 yıldır Fenerbahçe şampiyon olamıyordu. Mourinho ile birlikte artık bu kısmetsizliği, bu şanssızlığı kırabilecek mi sence?
Umarım kırar. Mourinho'dan beklentimiz yüksek. Zaten tüm camia o geldi diye çok sevindik. Çok umutlarımız yüksek. Umarım bu umutlarımızın karşılığını alırız.
Hangi takımsın?
Beşiktaş.
Sezona iyi bir başlangıç. Bu sezon Beşiktaş'tan neler bekliyorsun?
Bu sezon geçen sezona göre çok daha iyi şeyler bekliyoruz. Gerek yeni teknik direktör, gerek takıma yapılan takviyelerden memnunuz. Hala birkaç eksiğimiz var, takviye yapmamız lazım ama bu sezon daha ümitliyiz.
Rafa Silva ve Immobile'yi nasıl buldun? Paulista'yı da ekleyeyim.
İkisi, üçünden de çok memnunum. Özellikle Rafa Silva ve Paulista mükemmel başladılar sezonu. Umarım bu şekilde devam eder, sakatlık yaşanmaz.
Beşiktaş'ta sence hangi bölgelere transfer gerekiyor şu an?
Bir sol stoper ve bek, iki bek aslında Svensson iyi bir başlangıç yaptı ama Masuaku biraz sallantılı performans veriyor genelde. Bazen iyi bazen kötü. Bir sol bek, sol stoper, kanat bir tık geri planda ama kanat da, sağ kanat da lazım gibi ama öncelikle sol bek, sol stoper.
Son olarak şunu soracağım. Bu sezon şampiyonluk favorin kim?
Bu sezon yani yaptığımız güzel başlangıçtan ve verdiğimiz böyle güzel teknik direktör değişiklikleri olsun, takviyeler olsun Beşiktaş'tan ümitliyiz şampiyonluk adına.
Hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Beşiktaş'la alakalı yeni sezonda beklentilerin neler?
Şampiyon olmasını bekliyorum.
Bu sezon var mı favorin? Beşiktaş mı?
Evet.
Peki yeni transferleri nasıl buldun? İzledin mi Süper Kupa maçını?
Çok fazla ilgim alakam yok ama yani iyidir herhalde diye düşünüyorum. Bir hata yapacaklarını beklemiyorum.
Yok. Hata yapmazlar. Favorim Beşiktaş.
Evet.
Hangi takımlıyız?
Trabzonspor.
Trabzonspor. Bu sene Trabzonspor'dan beklentileriniz neler?
Beklentilerimiz abi geriye top oynamayı kaldırsınlar. Düzgün top oynasınlar. Zaten büyük ihtimal şampiyon olacağız.
Yeni transferleri beğendiniz mi?
Çok güzel transferler yaptık.
Abdullah Avcı'ya olan inancınız?
Tam.
Şampiyonluk favorini sorayım son olarak.
Tabii ki Trabzonspor.